E, pekala Rüveyda Hanım, Yeşilay Cemiyeti'nin bu misyon ve vizyonundan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Evet. Yeşil, Türkiye Yeşilay Cemiyeti toplumun ve gençlerimizin beden ve ruh sağlığını olumsuz yönde etkileyen, bağımlılık yapan alkol, sigara gibi bağımlı maddelere karşı mücadele vermek amacında. Dolayısıyla bu mücadelenin sonucunda da milli ve manevi değerlerine bağlı, geçmiş kuşakla arasında çatışma olmayan bütünleyici bir gençlik yetişsin hedefinde. Vizyonumuz iki bin yirmi yılında Türkiye dünyada örnek bir ülke olsun. Misyonumuz bu bağımlılık hareketini gönüllüler bazına indirip, kişilerin üye gönüllü sayımızı arttırıp, Hilal-i Ahdar Derneği'nin doksan beş yıllık o geride kalmış başarılı faaliyetlerine ilaveten Denizli Şubesi olarak devam ettirmek. Amacımız burada gençlerin e, önce kendilerinin farkındalığını hissettirmek, daha sonra da bu farkındalıkla birlikte bu gönüllülük hareketine birlikte hareket edelim, devam edelim ve gelecek nesili kendileri kurtarsınlar. Gelecek onların elinde çünkü gelecek onlar.
Doğru söylüyorsunuz. Ee, herhalde hedef kitleniz e, daha ziyade gençler, değil mi bu konuda?
Gençler, gençler, evet.
Ee, pekala Ümit Hocam, anladığım kadarıyla bağımlılıklarla mücadele ediyorsunuz.
Evet.
Dernek olarak, cemiyet olarak.
Hı hı.
Ee, bu bağımlılığı biraz açabilir miyiz? Bağımlılık nedir ve bağımlılık yapan maddeler nelerdir? Onlardan biraz konuşabilir miyiz?
Kısaca bahsedelim.
Hı hı.
Özellikle ben e, bağımlılığı bir cümlede anlatmak üzere kurmuş olduğum, oluşturduğum bir cümle var. E, bağımlılık insan iradesinin bu bağımlılık yapan maddelerin eline geçmesidir. Yani biz irademizi alıyoruz, diyoruz ki buyurun siz beni istediğiniz gibi kullanın diyoruz. Bağımlılığı bu şekilde tarif edebiliriz. E, tabii ki de e, ilk başlangıçta bu böyle görünmüyor ama daha sonra hakikaten de artık istem dışı haline geliyor. E, gerçekten de e, bağımlı olan insanlarda onu görüyorsunuz. Artık iradesi kesinlikle o maddenin ya da kullanmış olduğu neyse bağımlılık yapan o ürünün eline e, geçmiş oluyor. Ee, özellikle e, birkaç e, değişik bağımlılık yapan birkaç demeyeyim, birden fazla var. Bu maddelerden kısaca bahsedeyim ben.
Tamam, iyi olur.
Ee, özellikle e, sigara biliyoruz, e, bütün e, kapıların açıldığı nokta, özellikle gençlerde ilk adımın atıldığı, ilk adım olarak söylerim ben ona. Bütün bağımlılıklar açılan bir kapı sigara. E, burayla başlıyor zaten iş. Maalesef gençlerimiz sigarayla başlıyor kesinlikle.
Yani bu iş sigarayla başlıyor diyorsunuz, değil mi?
Ee, şöyle bir örnek de veriyorum ben. Bir bağımlılıkları bir kampüs gibi düşünün. Ayrı ayrı birimler gibi düşünün. Bunun bir kapısı var, bir giriş kapısı var. O kapı da sigara. Özellikle şu kapıda işte ne varmış diye merak edip bir adım atayım ya da işte bir bakayım dediğiniz anda elinizden kapıp içeri girdiğiniz anda iş bitiyor.
Bütün bağımlılıklara açık hale geliyorsunuz.
Evet.
Alkol bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı, T V bağımlılığı, ekran bağımlılığı dediğimiz bağımlılıkların hepsinin başlangıç noktası bu şekilde e, gitmekte. Özellikle sigara dedik. Sigara içerisinde dört binden fazla madde barındırıyor. Ve bunu biliyor maalesef.
Evet.
Kullanmaya devam ediyoruz. En büyük bağımlılık yapan, içerisinde zehir taşıyan maddelerden bir tanesi.
İşte o da çok garip bir şey değil mi? Yani içinde dört bin tane madde olduğunu biliyorsunuz ama birileri bir şekilde içiyor yani, değil mi bunu?
Bile bile, evet.
Evet, maalesef, maalesef.
Evet, çok ilginç. Evet.
Doğru. Ee, alkol yine e, sarhoşluk veren bir madde.
Hı hı.
E, birçok şeyin anası olarak özellikle e, tabir ediliyor. Onun yanında uyuşturucu madde dediğimiz e, insanın beyin ve akıl sağlığını elinden alan e, maddeler. E, bunun yanında e, Yeşilay Cemiyeti misyon vizyonla her geçen yıl yeniliyor.
Hı hı.
E, bunun yanında e, farklı bağımlılık alanları oluşuyor her geçen gün. E, son zamanlardaki bağımlılık alanımızı daha da genişlettik. Bunun içerisine e, zararlı alışkanlıklar içerisine dengeli ve düzensiz beslenmeyi, ayrı e, hareketsiz yaşam tarzı, e, bunun yanında e, hijyen meselesi gibi e, kumar bağımlılığı, T V, ekran, tablet, bilgisayar bağımlılığı gibi e, zararlı alışkanlıklarla da şu anda mücadelemizi devam ettiriyoruz.
Hı. Bunu şey, e, T V bağımlılığı derken o onu ben şöyle düşünüyorum aslında, bilmiyorum katılır mısınız ama T V'de izlenecek programdan programa fark var. Yani biraz da o açıdan mesela aslında T V öğretici bir e, teknoloji.
Kesinlikle.
Sadece orada seçici davranmak lazım. Yani programlar noktasında ayırt edici olması
Aynı şekilde
Şimdi şöyle bir örnekle herhalde daha rahat anlayacağız.
lazım insanların diye düşünüyorum. Hı hı.
Ateş kötü müdür, iyi midir diye bir soru sorduğumuzda eğer ormanları yakıyorsa kötüdür.
Hı hı.
Ama evde ısınmamı sağlıyorsa iyidir.
Evet.
Şimdi görsel basın tabii ki son yüzyılın önemli bir emisyon, bir durumu. Ve çocuklar tabii ki bilgiye çok hızlı bir şekilde medyayla, basınla, teknolojiyle bağlantı kuruyorlar. E, ama seçmeyi bilemiyorlar daha, o beceriye sahip değiller.
İşte belki de o, o, o öğretilmesi lazım belki de, değil mi?
İşte bağımlılıktan kastettiğimiz neye ne kadar izlemeleri gerektiğini bilsinler, yanlış gittikleri yoldaki o bağımlılıklarını devam ettirmesinler. Şimdi bu dört tane klasik bağımlılık, az önce Ümit Bey de saydı, tütün, alkol diye. Bunlar klasik dört bağımlılığımız.
Hı hı.
Son on yıldaki yapılan araştırmalarda teknoloji bağımlılığı adı altında geçiyor. Ve popüler bağımlılık deniyor artık buna. Yani teknolojiyle birlikte diğer bütün bağımlılıklar.
Evet.
Yani insanlar bir bakıyorlar saatlerini geçirmişler, farkında değiller.
Doğru söylüyorsunuz. E, pekala bu bağımlılıklarla ilgili e, elimizde bir veriler var mı?
Evet, ben şöyle bir e, araştırma yapmıştım.
Rüveyda Hanım, bunlardan bahsedelim mi?
Ülkemizde on altı milyon insan sigara içiyor. Bu da Yeküne baktığımızda yetmiş altı milyonluk bir nüfus olan ülke yüzde yirmi yedilik bir oranıdır. Yani bir çeyreklik oranını kapsıyor.
Çok büyük bir rakam değil mi aslında?
Çok büyük bir rakam.
Kötü anlamda büyük bir rakam.
Evet, e, ülke genelinde yine on beş yaş ve üzerindeki kadınlarda kullanım oranı sigarayı yüzde on üç. Bayanlar, erkeklerde yüzde kırk bir kullanıyorlar on beş yaş ve üzerinde. Son dönem yapılan çalışmalar, işte devletin desteği, çıkan kanunlar biraz bu oranı düşürüyor. Benim daha ziyade değinmek istediğim konu oran, rakam kötü anlamda belki büyük korkular yaratıyor ama kullanım yaşının düşmesi çok büyük tehlike.
Evet.
Sigarayı kullanma yaşı dokuz.
Uf.
Alkol on yaşında ve uyuşturucu bağımlılığı on iki yaşında başlıyor. on, on bir ve on iki.
Bunlar çok kötü rakamlar bunlar yani değil mi?
Şimdi tabii bunların sebebini irdelemek lazım aslında. Buna baktığımız zaman gençler artık bilgiye çok hızlı erişebiliyorlar.
Hı hı.
Yani eskiden üniversitede veya lisede öğrenen bilgilerin çoğunu artık ilkokul çocuğu çok rahatlıkla işte az önce bahsettiğimiz teknolojik bağımlılıklardan ulaşabiliyor. Çok hızlı verilere ulaşabiliyor.
Evet.
Bunu da nasıl kullanacağını bilemiyor o yaşta. Ne kadar dengeli kullanacağını bilemiyor. Bu bir etken bunda. Bir diğeri reklamlar, afişler veya bazı şirketlerin sponsor olması. Bu sponsorlukların hepsi etkiliyor. Ha, reklam yapıldığına göre belki de bu kötü bir şey değil. Hatırlarsanız bundan bir yirmi yıl önce büyük binalarda böyle aski, kovboy resimli Amerikan artistlerinden koyarlardı. Yani sigara reklamları vardı. Ha, reklam edildiğine göre bu kötü bir şey değil algısı oluşuyordu. Veya büyük e, A V M'lerde görüyoruz bazen e, dene, denemesi bedava şeklinde yaşı, yaş sınırı olmadan denemeler yapılıyor. Bunlar büyük bir tehlike. Çocuğa geçen bir tanesini izlemiştim. Soruluyor nasıl? İlk defa içtim ama güzelmiş diyebiliyor. Böyle bir durum var. Bir de bu bağımlılıkların olduğu e, ülkelere baktığımızda genelde kadınlar ve çocuklar üzerinde yoğunlaşıyorlar. E, senin özgürlüğün, senin kısıtlama alanın değil, sen istediğin rahatlıkta bunu içebilirsin şeklinde kadınlara verilen psikolojik bir durum da var bu konuda. Yani gittikçe küçük rakamlar küçük yaşlara kadar inebiliyor.
Doğru. Kadınlar da bu noktada aslında önemli bir faktör değil mi? Yani e, çünkü evi aslında idare eden aslında kadın.
Çok önemli. Yani belki bir baskı,
Yani e, yönlendiren kadın.
işte eşinin dediğine karşı çıkamıyorsun, babanın dediğine evet karşı çıkamıyorsun ama bu sigara senin özgürlüğün deyip bu şekilde bir algı oluşturmaya çalışılıyor.
Çocuğu eğiten kadın. Dolayısıyla kadın çok önemli. Hı hı.
Rol modeller de çok önemli bizim.
Evet.
Ee, mesela çocuklarımız artık birçok artist, sanatçıyı rol model seçebiliyor kendisine. Ee, tabii ki onlar da e, görüyoruz bazen kullandıklarını itiraf ediyorlar. E, ha demek ki utanılacak bir şey değilmiş diye düşünebiliyor çocuk.
O zaman burada herhalde yapılması gereken e, çocuklar genelde aileyi örnek alırlar aslında birincil örnek.
Hı hı.
Çünkü Vaktin büyük zamanını aileyle beraber geçirildiği için doğal olarak. O zaman anne babalar burada örnek insan olacaklar ki
Rol model olarak anne babalar.
Tabii.
Evet.
her konuda hangi programlar seçici olma noktasında, teknolojiyi zaman ayırdığı noktasında olsun, diğer konularda demek ki o zaman biz anne baba olarak bilgi ve birikimlerimizi devam ettireceğiz demek ki yani. Yani biz artık anne baba olduk, öğrendik, yaşımız belirli bir yaşta demeyeceğiz.
Kesinlikle.
Biz de öğrenmeye devam edeceğiz. Gerekirse teknolojiyi en iyi şekilde öğreneceğiz ki onlara örnek olacağız. Nasıl kullanılması noktasında.
Dünya durmuyor çünkü.
Herhalde bir şey söyleyeceksiniz hocam.
Meydan